Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle videomuzda parkur yapacağız. Parkura başlamadan önce kanalımıza like atmayı unutmayın. İşte yapacağımız parkur bu. Bu parkuru ben şimdi yapamayacağım. Çünkü kamera tutacağım. Şimdi şöyle biz geçelim. Pardon. Şimdi arkadaşlar <laughs> Adile yapacak kardeşim tabii ki. Hadi başla. Arkadaşlar e, kanalımızın abone ano ay pardon on abone özel bu videoyu çekmeyi düşündüm.
Şimdi de
Şimdi bu video eğer yirmi like gelirse bu serinin ikinci devamı gelecek. Bunu daha da büyüteceğiz arkadaşlar, ikinci serisini.
Şimdi de içine girme.
Ama olmaz ki o şimdi. Hiç olmaz.
Girelim.
Yok, giremezsin. Şimdi girmeye çalışıyor.
<laughs>
Oha arkadaşlar.
Arkadaşlar tam
Arkadaşlar şimdi ben de vuracağım. Ona koy oraya. Koy ona. Ben hala tutayım. Şöyle. Arkadaşlar gördünüz mü?
hiç yıkılmıyor. Hiç.
Şuradan yukarıya çıktı. Atıldı yani bir.
Ben seni vuracağım abi.
Şimdi kardeşim vuruyor. Bakalım nasıl vuracak. Arkadaşlar gördünüz mü? O arkadaşlar çekil. Şuna bakın. Bir vuruşta tam şura var ya, şura. Şura onun hayatını kurtardı. Şimdi ben böyle bulacağım. Bakın şimdi.
Hayır abi.
Ve düzeldi. Ama Adile tuttuğu için. Şimdi şöyle geçelim.
Ee.
Hadi vur. Ay vur demişim. Vuracaksan vur ya da parkur yapacaksın. Arkadaşlar dibime göçtü olduydu. Bakalım. Oo arkadaşlar o. Oh my god. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Durun. Dur dur dur. Dur. Şunu şöyle.
Dur dur koptu. Abi. Dur koptu.
Arkadaşlar çıktı. Şimdi bunu almak istiyorsanız bu şeyi Trendyol'da var. Biz Trendyol'dan sipariş verdik.
Şey, e, boru diye yazın çıkar.
Yok bu arada değil.
Oyuncak borusu.
Adını bilmiyorum ama Trendyol'da var bunun.
Oyuncak borusu.
Ya. Arkadaşlar şey bunun daha çok şey var. <laughs> Geliyor. Bakın şimdi arkadaşlar el tableti içinden geçeceğiz. Dur dur. Buraya gözüktürmüyor. Şimdi ne yapalım? Arkadaşlar gördünüz mü? Bükülebiliyor.
Ve ve ve
Büküldü şu anda ve kırılmıyor. Şimdi bir yere at bakayım ne kadar gidiyor Ender'den. At bakayım. Ay elim. <laughs> Arkadaşlar atışta havada hafif olduğu için kolay düşüyor. <laughs> Arkadaşlar buraya kadar yakınıma geldi. Hayır o zaman. Son gün yok bu son günüm mü? Hayır. Ama sonum gelmemiş. Neyse arkadaşlar bugün videomuzun sonuna geldik. İkimizin kanalına abone olursanız çok sevinirim.
Aa dur.
Bakın arkadaşlar, yok kapatmadan önce şey için e, bakın çek şunu. E, işte biz arkadaşlar, ben şimdi bu video yirmi like gelirse yüzlerimizi göstereceğiz. Görüşmek üzere. <laughs> Başka yaptık ya. Görüyorsunuz zaten yüzümüzü. Neyse, bugün videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza like atmayı unutmayın. Görüşürüz.